Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Azerbaycan'dan Türkiye ile Ermenistan'ın kararına destek. Değerli izleyenler, Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Türkiye ile Ermenistan özel temsilcilerinin yaptığı görüşmeleri olumlu değerlendirdiklerini ve Ankara ile Erivan arasında ilişkilerin normalleşmesini desteklediklerini söyledi. Türkiye'nin dost ve kardeş ülkelerle diplomatik ilişkilerinin kuruluşunun 30. yılı resepsiyonuna katılmak için Ankara'da bulunan Bayramov, Anadolu Ajansı muhabirinin sorularını yanıtladı. Azerbaycan'la Türkiye arasında 15 Haziran'da imzalanan Şuşa Beyannamesi'ne değinen Bayramov, bu beyannameyle iki ülke arasındaki dostluk, kardeşlik, strateji ilişkilerinin resmen müttefiklik seviyesine çıktığına işaret etti. Azerbaycan'la Türkiye arasındaki ilişkilerin iki devlet arasındaki ilişki çerçevesinden değerlendirilemeyeceğinin altını çizen Bayramov, çünkü Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinde bir o kadar yakınlık, bir o kadar kardeşlik ve bağlılık ilişkileri mevcut. Bizim ilişkilerimiz devletler arası ilişkilerden daha üst düzeydedir. Bizim liderlerimizin bu felsefenin esasını ortaya koymuştur, dedi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Azerbaycan'ın sevinci bizim sevincimizdir. Azerbaycan'ın kederi bizim kederimizdir. Azerbaycan halkının milli lideri Haydar Aliyev'in de tek millet iki devlet sözlerini hatırlatan Bayramov, iki ülke arasındaki ilişkilerin her zaman güçlendiğini ifade etti. Türkiye ile Azerbaycan arasındaki yakın ilişkiye işaret eden Bayramov, Azerbaycan'la Türkiye arasındaki ilişkilerin benzeri olmayan yakınlık seviyesinde olduğunu düşünüyorum. Şuşa Beyannamesi bunu müttefiklik seviyesine çıkardı ve birçok alanda geleceğe bakarak yeni hedefler koydu diye konuştu. İkili ilişkilerin yanı sıra Azerbaycan'la Türkiye'nin birçok uluslararası konuda da işbirliği yaptığını söyleyen Bayramov, Türk Devletleri Teşkilatı'nın da önemli kararlar aldığını, bu kararların teşkilatta yer alan devletler arasındaki ilişkilere ve bölge halklarına çok büyük olumlu katkısı olduğunu dile getirdi. Bayramov, Azerbaycan'la Türkiye arasındaki ilişkilerin geleceğine ilişkinse şunları söyledi. Şuna eminim ki şimdiye kadar olduğu gibi şimdiden sonra da geleceğe bakarak ülkelerimizin ve halklarımızın çıkarlarına uygun şekilde Azerbaycan-Türkiye ilişkileri artan dinamikle gelişecek ve bu kardeşlik ve müttefiklik gün geçtikçe güçlenecek. Bayramov, Azerbaycan'ın her zaman bütün devletlerle iyi komşuluk ilişkilerinin hayata geçirilmesinden yana olduğunu, ancak 90'lı yıllarda Azerbaycan'a yönelik işgal siyasetini hayata geçirdiği için Ermenistan'ın istisna olduğunu belirtti. Ermenistan'ın 1. Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan topraklarının %20'sini işgal ettiğini hatırlatan Bayramov, bu nedenle işgal döneminde Bakü ile Erivan arasındaki ilişkilerin normalleşmesinin müzakere edilmediğini kaydetti. Bayramov, 2. Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'ın Ermenistan işgalini sonlandırdığını, bu gelişmeden kısa süre sonra Azerbaycan'ın geçmişteki yaşananları bir kenara koyarak iki ülke arasındaki ilişkilerin normalleştirilmesi ve barış anlaşması için gerekli adımları atmaya hazır olduğu yönünde Ermenistan'a çağrıda bulunduğunu hatırlattı. Bu çağrıya yaklaşık bir yıl boyunca Ermenistan tarafından herhangi bir cevap gelmediğini ifade eden Bayramov, buna rağmen Azerbaycan'ın bu yılın başında iki ülke arasındaki olası barış sözleşmesinin temel prensiplerini yazılı olarak aracılar vasıtasıyla Erivan yönetimine ilettiğini kaydetti. Bayramov, Azerbaycan'ın bu adımının uluslararası kamuoyunca olumlu karşılandığını, girişimlerin hızlandığını belirterek Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'in girişimleriyle Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın son 2 ay içinde iki defa bir araya geldiklerini anımsattı.
Michel'in girişimleriyle yapılan görüşmelerde Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki olası barış anlaşmasında yer alacak hususların görüşüldüğünü bildiren Bayramov, ayrıca iki ülke arasında ulaşımın açılması ve sınır belirleme komisyonlarının faaliyete başlaması gibi meselelerin ele alındığını ifade etti. Bayramov, Ermenistan'dan da ilişkilerin normalleştirilmesine yönelik bazı olumlu mesajlar geldiğini hatırlatarak, bunları olumlu adımlar olarak görüyoruz. Bu istikamette ilerlemek başta Ermenistan ve Azerbaycan olmak üzere tüm bölge ülkelerinin çıkarınadır. Komşu ülkelerle Azerbaycan'la Türkiye ile ilişkileri normalleştirerek kalkınma için zemin oluşturmak herkesten çok Ermenistan için gereklidir. Çünkü işgalci ve saldırgan siyaseti son 30 yılda Ermenistan'a felaketlerden başka bir şey getirmedi. Ermenistan yönetimi bundan anlamalı ve doğru neticeler çıkarmalıdır diye konuştu. Azerbaycan'ın batı illeriyle Nahçıvan'ı Ermenistan üzerinden kara ve demir yoluyla birleştirecek Zengezur Koridoru için yapılan müzakerelere de değinen Bayramov, bu konuda henüz kesinleşen bir neticenin olmadığını, Ermenistan'ın çeşitli bahanelerle bunu uzatmaya devam ettiğini aktardı. Bayramov, bölgede ulaşım bakımından en kısıtlı imkanlara sahip ülkenin Ermenistan olduğunu, bu nedenle söz konusu projenin hayata geçirilmesinin diğer bölge ülkeleri kadar Ermenistan için önemli olduğunu vurguladı. İkinci Karabağ Savaşı ile Azerbaycan topraklarının işgalden kurtarılmasının ardından bölge ülkeleri arasındaki ilişkilerin normalleşmesi için güzel imkanlar doğduğunu dile getiren Bayramov şöyle devam etti. Azerbaycan, Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin normalleşmesini desteklediğini en yüksek düzeyde ifade etmiştir. Türkiye ile Ermenistan'ın özel temsilciler atamasını ve onların yaptığı üç görüşmeyi çok olumlu olarak değerlendiriyoruz. Bu, Türkiye ve Azerbaycan'ın Ermenistan'a yönelik müsbet mesajlarının örneğidir. Türkiye ve Azerbaycan Ermenistan'a açıkça diyor ki, bizim Ermenistan'la herhangi bir sorunumuz yok. Ermenistan'la normal komşuluk ilişkilerini kurmaktan yanayız ve Ermenistan'dan buna uygun adımlar atarsa, uluslararası hukuka saygı duyarsa, bölgesel gerçeklikleri doğru anlarsa, bu yolda iyi neticeler elde etmek mümkün olacaktır. Azerbaycan'la Türkiye arasında enerji alanındaki işbirliğine de değinen Bayramov, Azerbaycan'ın Türkiye'de 19 milyar dolar yatırımının bulunduğunu, bunun 17 milyar dolarının enerji alanında olduğunu kaydetti. Bayramov, Avrupa'da bir dizi neden ve Ukrayna'daki savaş nedeniyle Avrupa'da çok ciddi enerji krizi yaşandığını, Güney Gaz Koridoru'yla Avrupa'ya daha fazla doğal gaz iletimi hususunda çok sayıda başvurunun geldiğini belirterek şunları söyledi. Azerbaycan ve Türkiye'nin işbirliği ve potansiyeliyle Avrupa piyasasına ek doğal gazın çıkarılma olanakları mevcut. Burada uzun yıllar boyunca belirlenen başarılı enerji stratejisi meyvelerini vermektedir. Bugün ülkeler başvurarak ek doğal gaz istiyor. Bu altyapı projelerimiz zamanında büyük zorlukların üstesinden gelinerek hayata geçirilmiştir. Çünkü zamanında o kararlar alındığında birçok ülkenin arazisinden geçerken çok büyük mukavemet ve zorluklar vardı. Fakat bunların üstesinden gelindi ve projeler hayata geçti. İşte bu sayede hem Türkiye ve Azerbaycan'ın ekonomisinin gelişmesi, halklarımızın refahının yükseltilmesi hem de bu kriz durumunda diğer komşu ülkelere yardım etme olanağı var.
Bakan Bayramov, Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest'in ilk kez yurt dışında Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de 26-29 Mayıs'ta düzenlenmesine de değindi. Teknofest'in dünya markası haline geldiğini belirten Bayramov, Azerbaycan'da festivale yoğun ilgi gösterildiğini ve oldukça faydalı olduğunu ifade etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bu festivale birlikte katıldıklarını anımsatan Bayramov, iki ülkenin liderinin iştiraki, oradan dünyaya verdikleri mesajlar, genel olarak sunumun kalitesi ve hacmi bakımından bence aynı zamanda Türkiye-Azerbaycan Birliği'nin ortaya koyabileceği neticelerinin bir örneğiydi değerlendirmesinde bulundu.